Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Trendyol müşteri temsilcisine nasıl bağlanabiliriz? Yani Trendyol müşteri temsilcisi ile nasıl konuşabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben kendi Trendyol hesabımdan Trendyol müşteri temsilcisine bağlanacağım ve konuşacağım. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle sizlere şunu söyleyeyim. Trendyol müşteri temsilcisinin çalışma saatleri sabah saat sekiz ile akşam saat on iki arasıdır. Yani sadece bu saatler arasında konuşabilirsiniz, bağlanabilirsiniz. Şimdi Trendyol müşteri temsilcisine bağlanabilmek için önce arkadaşlar Trendyol uygulamasından Trendyol hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Sağ alttan hesabım seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada en yukarıda üçüncü sırada Trendyol Asistan seçeneğimiz var. Hemen en yukarıdan üçüncü sıradaki Trendyol Asistan seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar şu anda biz Trendyol'un robot sistemindeyiz. Yani müşteri temsilcisine henüz bağlanmadık. Hangi konuda bağlanmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben sizlere örnek olarak göstereceğim. Mesela ben arkadaşlar siparişlerim konusunda bağlanacağım. Daha sonra bakın burada diyor ki siparişler hakkında hangi işlemi yapacaksın? Mesela ben diyorum ki iptal iade işlemlerim. Buna basıyorum. Buna bastıktan sonra işte burada yine seçenekler çıkıyor. Örneğin ben ikinci sıradaki iademin durumunu öğrenmek istiyorum seçeneğine basıyorum. Bastıktan sonra hangi ürün hakkında işlem yapacağımı soruyor. Ürünümü seçiyorum arkadaşlar. Seçtikten sonra burada ürünüm hakkında bilgilendirme yapıyor. Ancak ben yine de Trendyol müşteri temsilcisine bağlanmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar bakın hemen sol alt köşede cevap yeterli değil seçeneği var. Sol alt köşedeki cevap yeterli değil seçeneğine basıyorum. Bastıktan sonra bakın burada bana diyor ki sana yardımcı olabilmemiz için canlı desteğe bağlayabiliriz. Hemen sol alt köşede canlı desteğe bağlan seçeneği var. Sol alt köşedeki canlı desteğe bağlana basıyorum ve arkadaşlar beni şu anda Trendyol müşteri temsilcisine bağladı. Biz burada Trendyol'daki gerçek bir kişiyle konuşuyoruz arkadaşlar. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.